Arkadaşlar, şimdi size tabletimi tanıştıracağım. Yani tabletimde neler var onu tanıştıracağım. Burada Netflix var, WhatsApp var, Roblox var, Fashion Films var, Disney Plus var. Bunu biliyorum ama ismini okuyamıyorum. Kediler ve çorba var sonra. Burada da şununla aynı bir şey var. TV Plus var, Toca Life var, Pizza var. İyi pizza, güzel pizza var. Brawl Stars var, Spotify var. Burada 3'e geçtiğim için şöyle bir Zoom diye bir yer var. Snapchat'ım var. Banana Cat, Hide and Seek diye bir bireyim. Aa, konuşamadım. Bir tane oyunum var. Avatar World güzel bir oyun. Puzzle. Spice Fruit diye bir şey var. Burada edit yaptığım yer var. Burada da şu an çektiğim yer. Bu yüzden hadi sizi seviyorum. Öptüm. Bye bye aşklarım.